Merhaba değerli abonelerim ve takipçilerim. Bu videoyu size bahçeden kaydetmeye karar verdim. Güzel bir Mayıs gününde, güzel bir hafta sonundan. Mükemmel ilişkilerle ilgili konuşmak istemiştim. Bu konuyla ilgili birçok yanlış anlaşılma var. Mükemmel ilişkiler aslında <clears throat> ego bilinciyle değil, egonun olmadığı bir bilinç seviyesinden ve saf, temiz, aynı zamanda da beklentisiz olan bir ilişki modeli, mükemmel bir ilişki modelidir. Zaten herkes kendi değerini, iki taraf da kendi değerini, özelliklerini ve değerlerini biliyorsa, önceliklerini biliyorsa, birleştikleri zaman herkes kendi öncelikleri ve değerleriyle birlikte yürüyerek aynı zamanda mükemmel ilişkinin dinamiğini korumaya yönelik bir iletişim şekli oluyor. Dolayısıyla bu iletişimi koruyabilmek, ilerletebilmek için bir beklenti içerisinde olmadan kendinden biriyle, kendinle olan diyaloğunun, iletişimin sonucunda karşındaki kişiyle de iletişimin o şekildedir. Ve mükemmel ilişkinin başlangıcı aslında bir yerde de şöyle de bakabiliriz. Kendimle iletişimim, kendimle diyaloğum, kendi içsel durumumla, özelliklerimle, insanlığımla diyaloğum ne durumdadır? Buradan da bakabiliriz. Eğer ki bir çatışma içerisindeyim, eğer ki zihinsel olarak henüz arınmamış, henüz bilinçaltında bazı tıkanıklık yerler var, bilmediğim yerler var, tekrarlanan hayatımda, yaşamımda, çünkü zihnimizde olan şey yaşamımızda tekrarlanıyor, zihnimizde tekrar olan şeyler, bildiğimiz alanlar tekrardan yaşamda karşımıza bir başka formlar şeklinde çıkabiliyor. O yüzden benim kendimle iletişimim, ilişkim ne durumdadır? Bunu gözden geçirmek gerekiyor, bunu görmek gerekiyor. Eğer ki bunu görürsek <clears throat> iletişimim kendimle nasılsa partnerimle de, ilişkimde olduğum kişiyle de o şekildedir. Öyle diyebilirim. Çünkü kendime güveniyorsam partnerime de güveniyorum. Kendimden eminsem partnerimden de eminim. Çünkü o kendim olabilmek, kendime sarılabilmek, kendimi sevebilmek aslında yaşamıma giren kişinin ya da yaşamda var olan kişinin, iletişimde, ilişkide olduğum kişinin kendisiyle de iletişimi daha sağlıklı kurabilmem için benim daha sağlıklı önce kendimde iletişim kurabilmem gerekiyor ve kendimde derinleşebilmem gerekiyor. Ve eğer ki bir kadın özellikle kendisiyle, erkek modelleriyle de bir Eril enerji içerisinde bir erdemler içerisindeyse, eril enerjinin yani o güç gösterisinin ya da ben güçlüyüm, ben haklıyım gösterisi içerisindeyse, dolayısıyla ilişkisinde olan kişiye de bunu mutlaka yansıtıyor. Ya hayatına yeni girmiş kişiye ya da tekrarlanan aynı kişi modellerine. Çünkü orada aslında erkeklerin de bilmesi gereken bir şey tabii ki bu. Sadece kadınlar için değil. İlişkilerimiz aslında bize öğreten bir modeldir ve ilişkimizde neyi deneyimliyorsak aslında öncelikle erkek için de özellikle kadın için de geçerli. En azından başlangıç seviye için iletişimi daha sağlam, kolaylıkla kurabilmek için benim kendimde durumu karşıdaki kişi gösterdiğinde, çünkü her şey benim zihnimin yansımasıysa, karşımdaki kişi gösterdiğinde onu kendimde nasıl dönüştürebiliyorum? İşte bu metotla bu dönüştürme işlemlerini ya da dönüştürmek için bu durumları hani tekrarlanmasın ilişki içerisinde zihnimizdeki anıları, geçmiş anıları gözden geçirerek ya zihnimizle çalışarak, zihnimizin kontrolünü kendi elimize alarak, gelen düşüncelere, her gelen düşünceye inanmak yerine onun gerçeğini görebilmek için iyisiyle kötüsüyle kendi gerçeğimi, kendi varlığımın gerçeğini iyisiyle kötüsüyle kabul etmiş. Evet, bende de bu var. Evet, böyleyim diyebilmek çok önemlidir. İşte burada büyük bir erdemlik, büyük bir cesaret, büyük bir o karanlık tarafı görmezden gelip, aslında karanlık değil, her iki tarafta bizim için çalışan tarafımızdır. İşte o görmediğiniz aslında görmeniz gereken yerler aslında kendimizdedir. Çünkü bendeki özellikler eşimde var, eşimde olan özellikler bende de var. Dolayısıyla şimdi burada kimi yargılayıp kimi suçlama gereği duyabilirim? Kimseye. Çünkü ben orada kendimi demek ki aşamamışım. O durumda kendimi aşamamışım. Kendimi aşamadığım için de bu sorunu ona yansıtıyor olabilirim. Dolayısıyla mükemmel ilişkinin ilerleyebilmesi için kadının özellikle kendinde derinleşebilmesi, kendisiyle barışık olabilmesi, kendisinden bütün beklentilerini, özellikle manevi beklentilerini kendisine verebilmesi çok önemlidir. Çünkü manevi beklentileri eğer bir kadın kendisine vermiyorsa hep bir erkekten aynanın önüne geçmiş bana bunları ver dercesine, ilgi ver, sevgi ver, şefkat ver. Halbuki kadının kendisi şefkattir, kendisi ilgidir, kendisi sevgidir ve bunu kadının kendisinde keşfetmesi gerekiyor. Eğer kadın kendisinde bunu keşfedememişse ve eril bir enerjide kalmışsa, güç, mükemmelliyetçilik, güçlü olacağım ve Sidik yarıştırmak gibi bir şey. O yüzden hani sidik yarıştırmaya kalkıştığında ise tabii ki ilişkisinde de bu durum daha farklı yönlere çekilebiliyor. O yüzden mükemmel ilişkinin temelinde kendini tanımak, kendini bilmek, kendinin diğer yönlerini, insani yönlerini kabul edebilmek, onları kabul edebilmek için onları nötrlemek çok önemli. Sana hizmet etmeyen hangi duygu, hangi düşünce, hangi özellik varsa onları nötrlememiz çok önemlidir. İşte çalışmalarımızda ayın 22'sinde açacağım çalışmada da zaten bu konuda çalışmalar yapıyoruz. Hem nefesle hem zihinle çalışarak hem hakikatimizde birleştiğimiz, o derinleştiğimiz, kendimizde farkındalığımızı artırdığımız, kendimizin fark ettiğimiz yerlerde ah aslında öyle değilmiş, böyleymişi gördüğümüz yerden ilişkimizi, var olan ilişkimizi eşimizle, sevgilimizle ya da sevgilinizle ya da yaşamınıza girecek kişiyle daha sağlıklı ve köklü bir ilişki modeline dönüşebilir. Çünkü burada aslında dişi kuş yuvayı kurar. Evet, dişi kuş yuvayı kurar. Bir taraftan da diğer tarafında dişi tarafı da kabul etmesi çok önemlidir. Nasıl dişi %80 dişiyle var olan kadın yumuşacık, merhamet, sevgi, şefkat, o derin sezgiler, hislerle yaşayan bir kadın var ise erili nasıl kabul ediyorsa olduğu gibi erilin de kadının varlığını, o dişiliğini kabul etmesi ve göz ardı etmemesi çok önemlidir. Burada işte denge sağlanmış oluyor. Kadın kadınlığını bildiğinde, erkek de erkekliğini bildiğinde zaten ilişki mükemmel modelde gidiyor. Zaten şöyle bir şey de var. Olgunlaşmış bir kadın, olgun bir bilinç seviyesine gelmiş kadın, kendinde derinleşmiş, kendinin ne istediğini bilen, kendiyle barışık, her yönüyle barışık, her şeyiyle, her türlü karanlık noktasıyla barışık olan bir kadın zaten kimseye bir şey ispat etmeden, kimseye kıyaslamadan, kimseyle sidik yarıştırmadan dişilliğini yaşayabilen, derinlikten kendi eşini, sevgilisini, sevdiğini hissedebilen bir varlığa dönüşüyor. Çünkü zaten %80 böyledir. Ama kadınlar dişil enerjinin içerisinde daha çok, dünya enerjisinin içerisinde daha çok kaldığı için ve buna zaman ayırmadığı için kendisinde, dolayısıyla da dişilliğinden de kopmuş oluyor, kadınlığından da kopmuş oluyor, cinsel yaşantısından da kopmuş oluyor ve dolayısıyla da hani bütün yüklenmiş anlamlardan zihnimizde ayrıldığımızda, özgürleştiğimizde bu durumda kadın kadınlığını, dişiliğini ve kendine o öze dönüşü eğitimlerimizin sonucunda yaşamaya başlıyor ve öyle de oluyor. Ve gelirsek erkeklere, erkeklerde yani olgunlaşmış, bilinçli bir erkek ve kendinin farkında, gerçekten de erkekliğin ne olduğunu yaşayan bir erkek, erkek gibi erkek olan adam zeki kadınları tercih eder. Yani zeki olan kadından korkmaz. Zeki olan kadınla birliğini tamamlanmasını, dişinin de bilgeliğine güvenen bir erkektir diyebilirim. O yüzden hani erilin sert olması, o biraz daha böyle hedef odaklı olması, sonuç odaklı olması dişili kendisinden almaması gerekiyor. Yani kadını kendisinden almaması gerekiyor. Kadın kendisine döndükçe, içeri döndükçe, içeri kapandıkça, gün içerisinde sabah akşam düzenli bir şekilde kendisine bu zamanı ayırdıkça, ki öyle olduğunda ancak dişi olabiliyor, kadın olabiliyor. Diğer türlü zaten bir kadın modeli, bir dişi modeli göremezsiniz. Çünkü orada hem kadın erilde kalmış, eril bir mükemmel olacağım, güçlü olacağım, ona yetişmem lazım, şuna yetişmem, ben almam, ben etmem gibisinden böyle bir enerjinin içerisindeyse, böyle bir erdemlerin içerisindeyse eril enerjidedir. Almayı da bilmiyor. Almayı bilmediği gibi de vermeyi de bilmiyor. Dolayısıyla da ben şey diyorum, hani bütün evliliklerin ya da ilişkilerin içerisindeki mutsuzluğun sebebi erkek aslında eğer dişi kendisine gelememişse, dişiliğini yaşamıyorsa, dişiliğinin derinliğini yaşamıyorsa, dişiliğinin farkında değilse bir erkek evlendiği kadın aslında dişiyle değil, <laughs> yani doğası gereği dişi okey ama dişinin ne olduğunu bilmeyen, dişiliğinin özelliklerini yaşamayan ya da kadınlığını, cinselliğini tam anlamıyla yaşamayan bir kadının yanındaki bir erkek, erkekten farkı olmadığı için aslında erkek erkekle yaşıyor diyebilirim. Çünkü ne kadar kadın erilde kalıyorsa erkekleşiyor, erkek gibi davranıyor, erkek gibi konuşuyor, erkek gibi yapmaya çalışıyor, olmaya çalışıyor. Hayır, kadının olmaya değil de yapmaya çalışmasına gerek yok. Olması yeterlidir. Onun varlığı, onun dişiliği, onun o dişi özellikleri, dişiliğinin saflığı, temizliği, dişiliğinin bilgeliği, dişiliğinin güzelliği, zarafeti zaten yanındaki eşine de hem şifa oluyor hem huzur veriyor. O yüzden bunu göz ardı etmiş bir kadının ailesinde eşi, çocukları ya da etrafındaki insanlar sık sık hastalanıyor görünüyor, hasta oluyorlar. Çünkü kadının kendisinde sağlıklı bir iletişimi, sağlıklı bir bileşimi, sağlıklı bir şifalanması yoksa, kendi içine dönüp de şifalanmıyorsa, kendi içerisinde bazı şeyleri dönüştürmüyorsa, dolayısıyla da eşine ve çocuklarına, ailesine yansımış oluyor. Ve <clears throat> bu enerji bu şekilde akışını sağlıyor.
Evdeki bereketi de ve huzuru da etkiliyor. Hani kadın mutluysa evdekiler hepsi de mutludur psikolojisinde psikologlar da söylüyor ya. O yüzden de hani burada kadının aslında ruhsal olarak önce kendisinde derinleşmesi lazım. Çünkü sadece fiziksel olarak görünmenin ötesinde bir ruhsallık da var. Ruhsallığı ihmal ediyorsak ki bir kadın için çok önemli bir durumdur bu. Ruhsal bir kendisinde derinleşmiş, o varlığında derinleşmiş, ruhsallığında derinleşmiş bir kadın o saf ve temiz olanın ve ilahi olanın erdemleriyle yaşamaya başlıyor. O erdemler kendiliğinden akıyor kendisine ve içten gelen o erdemler, güzellik, iyilik, pozitiflik, şefkat gibi erdemler eşine ve çocuğuna yansıyor ve dolayısıyla kendisinde derinleştiği için eşinin o derinliğini de fark edebiliyor. Ne istediğini biliyor, ne hissettiğini biliyor, kendisini hissettirebiliyor, karşısındaki onu çok derin hissedebiliyor kendisinde eğer kadın derinleştiyse ve dolayısıyla böylece ilişki, mükemmel ilişkinin altında yatan asıl mesele budur. Eğer ki kendisinden kadın kopuksa, o dişiliğinden kopuksa zaten evde bir eril model var, eril bir enerji var. İkinci bir eril modele, ikinci bir eril enerjiye ihtiyaç yok. O dişiliğini yaşaması gerekiyor. Kadın dişiliğini yaşadığında erili de eril dişiliği kadından alır, kadın da erilliği dişiden alır. Böylece puzzle yerine oturmuş oluyor. Dolayısıyla burada zıt görünen her iki tarafta dişi ve eril, biri sert biri yumuşak diyelim. Biri böyle hani daha hedef odaklı, biri süreç odaklı, akışta böyle. Çünkü dişi enerji öyle bir enerjidir. Hani akışta bir enerjidir. O akışta olan enerjiyi sağlayabiliyorsa bir kadın kendisinde zaten yaşamında da ilişkisinin içerisinde de bir planlı, bir programlı olmasına gerek yok. Akışta zaten kendiliğinden hepsi akıyor, kendiliğinden hepsi oluyor. Ve dolayısıyla da sadece dişiliğinin bilgeliğini ve kendi zihniyle çalışmış bir kadın ki dünyanın %98, %99'unun böyle bir şeyi yok. Hani kendisiyle o barışıklığın derinliği yoktur. O yüzden o derinlik olmadığı için de iş hayatında da çoğu zaman manipülasyona uğruyor işte ya da tacize uğruyor ya da ilişkiler içerisinde de kadın eğer kendisini tanımıyorsa, bilmiyorsa, kendisinde olgunlaşamamışsa, o derinleşememişse, o derinliği yaşamamışsa, yani dişil anlamda ve kadın anlamında, kadınlık anlamında cinselliğiyle de aynı şekilde o derinliği yaşamıyorsa kendinde, kendiyle iletişimi sağlıklı değilse ilişkisinde de sağlıklı bir iletişim olmuyor. Örnek verelim, diyelim ki bir kadın kendisiyle devamlı savaşıyor içeride.
Ve bunun farkında değil, bilinç olarak, bilinç seviyesi olarak ve dolayısıyla karşı taraftan erilin de hep ona bir şeyi hatırlattırıyor aslında. Ama kadın bunun farkında olabilmesi için kendi derinine inmesi gerekiyor. Neden diye sormak yerine kendi derinine indiğinde ve sorguladığında, ki bu erkekler için de geçerlidir, kendi derinliğine inip sorguladığında neden böyle oluyor aslında, işte neden tacize uğradı, neden tecavüze uğradı, neden şiddet gördü, neden manipülasyona uğruyor, neden psikolojik baskıda duruyor aslında eğitimlerimizin sonucunda kadınlarımız görebiliyor bunu. Tabii ki böyle bir uç nokta durum söz konusu olmuyor ama yine de hani içimizdeki kendimize uyguladığımız manipülasyon kendimizi bastırdığımız yerdir. Ve o bastırdığımız yer ki manipülasyona uğramamızın dışarıdaki sebebi kendi içimizde iletişimimizin sağlıklı olmaması, kendimizi o benden içeride var bir beni anlamadığımız için, anlamadığınızda bir kadın olarak ve ne olduğunuzun, potansiyelinizin ne olduğunuzun, ne işe yaradığınızın, bu dünyada görevinizin, kadının görevinin ne olduğunu anlamadığınız zaman, o zaman işte erkekler de alıyor seni, işte istediği gibi kullanabiliyor, istediği gibi yönetebiliyor, istediği gibi manipülasyona uğratabiliyor, istediği gibi tacize uğratıyor gibi gibi. Ama bunu sorgulamazsan, bir tacize uğradın, bir manipülasyona uğradın ya da bir dışlanmaya, bir yani eşin tarafından ya da sevgilin tarafından itilmeye, kakılmaya ya da dışlanmaya, görmezden gelmeye, hani kapının önüne koyulmaya böyle bir şeyle karşılaştıysan, o zaman senin kendinle iletişimin eksik olduğu için, kendini halen sevmediğin için, kendinle halen barışık olmadığın için, kendinle, dişiliğinle henüz birleşmediğin ve görmediğin için, dişiliğinin ne olduğunu anlamadığın için, dişil gücün, saf o gücün, kadınlığının, cinselliğinin ne işe yaradığını anlamadığın içindir. Onun için de Sultanın Uyanışı 22'sinden 26'sına başlayacağım, Mayıs'ın 22'sinden 26'sına başlayacağımız eğitimde de tam da bu noktada ilişkilerin mükemmel yürüyebilmesi için hem kadınlar için hem erkekler için zaten başlangıç olarak bir nefesle ve zihin çalışmalarıyla bir temel atıyoruz. Temelinden sonra da işte devamında eğer gerçekten de hani uzun süreli köklenmiş sorunlar varsa onların da devamında sizlere destek olabiliyorum bu konuda. Bu ilişkilerin derinleşebilmesi için, köklenebilmesi için, uzun vadeli ve uzun soluklu bir ilişki olabilmesi için ya da hayatınıza birisinin girebilmesi için Kendinizle birleşmenizin ve kendinizi iyi tanımanızın, kendinizle barışık olmanızın ve kendinizi olduğu gibi kabul etmenin, ben şişkoyum da ben kendimi olduğum gibi kabul etmekten bahsetmiyorum canlar bu arada. Hani o dişiliğin, öz varlığın, potansiyelinizin ne olduğunu anlayabilmeniz için hakikatinizi görmeniz gerekiyor. Çünkü karşınızdaki kişi de sizin hakikatinizden size gelmektedir. Sizin özelliklerinizle size gelmektedir. Siz neyseniz o da size o şekilde geliyor. Farklı bir şey değildir. O yüzden sen ne kadarsan o kadar da porsiyon sunuluyor sana, öyle diyeyim. Sen neysen sana da öyle birisi sunuluyor. O yüzden ondan şikayet etmek yerine onu çatışmalara girmeden de bunu bizim eğitimlerde, benim eğitimlerimde yapabiliyorsun, olabiliyor. Çok kısa bir sürede aslında hakikati görmeyen bir gözle, görmeyen bir gönülle ilerliyorsan yaşamında eril bir enerjinin içerisinde eril dünyanın, madde dünyanın şeylerine bağımlı kalmış, tutunmuş ve onlardan özgürleşmen çok önemlidir ki bir şeye bağlı kaldığınız zaman dünyada bu ilahi olanla, yaradanla, dişiliğinizle o erilliği değil, dişiliği değil erilliği yaşamaya başlıyorsunuz. O yüzden hani aslında bir kadının bir yerde de ahirete hazırlanması gibi bir şeydir. Evet, erkek için bu ahirete hazırlık kadınla başlar. O yüzden ilişkilerde o sağlam kökün olabilmesi için ruhsal olarak ve o ruhsallığın getirdiği ilahi olan dişiyle birleşmenin sonucunda mükemmel ilişkilere, mükemmel ilişki modeline adım atılabiliyor. Ve tabii ki bir beklenti varsa ilişki içerisinde tanıştığınız kişiyle ya da hayatınızda olan kişiden, bu maddi manevi fark etmiyor. Bir beklentiniz varsa o zaman de o şeyleri dönüştürmediğiniz için, halen bir beklenti içerisinde olduğunuz için hep bir hayal kırıklığına uğramak zorunda kalırsınız. O yüzden Sultanın Uyanışı bir senelik eğitimim kadınlarla ilgili çalışmalardır. Özellikle rahim bölgesiyle, kalp bölgesiyle çalışmalar, bunun yanı sıra zihin çalışmaları hepsi içine dahildir. Bunun yanı sıra 22'si ile 26'sı Mayıs'ta da böyle bir mükemmel ilişkilerin olabilmesi için ki temelde kendimizle başlamamız gerektiğini zaten vurguluyorum. Mükemmel bir ilişki olması için önce kadının kendisini tanıması, iyice tanıması gerekiyor. Erkekler zaten kendisini iyi tanıyor. Erkeklerin de dişi özelliklerin, dişi bilgeliğin ve dişiliği olgunlaşmış erkek zaten dişiliği görebilen ve zeki kadının dişiliğini de görebilen, bir erkektir. O yüzden hani ergen erkeklerden bahsetmiyorum. Kendini geliştirmiş, kendisinde bazı şeyleri aşmış, deneyimi olan erkekler zaten seçtiği kadını da çok iyi biliyor. Ne istediğini de çok iyi biliyor. O yüzden burada sadece kadının rahim enerjisi o kadar güçlü ki dönüştürebilmeyi, şifalandırabilmeyi, huzur verebilmeyi, var edebilmeyi sadece kadının rahim aracılığıyla oluyor. Ve o yüzden de hani kadın kendisinde derinleştiğinde rahminin o kanalıyla, Rahman kanalıyla, akan Rahman kanalıyla rahminden yaratabiliyor. Eşini yaratabiliyor, eşinin huzurunu yaratabiliyor, eşine çocuk verebiliyor gibi gibi birçok yaratımda bulunabiliyor. Fikirler, güzel fikirler getirebiliyor. Güzel üretim, vizyon fikirler getirebiliyor. Öngörülü fikirler getirebiliyor. Bu da hem zeki olmasına kadının yol açıyor. Öngörülü bir kadın olmasına yol açıyor. Hem de ilişkisini daha olgun ve daha dengeli bir şekilde götüren, ki hep kadınlara düşmüyor biraz önce söylediğim gibi, ama kadınların da bu konuda öncelikle kendilerine adım atması çok önemlidir. Bunu baştan söyleyeyim. Ve dolayısıyla da olgun ve oturmuş, sağlıklı, köklü ilişkilerin altında yatan şey işte anlayış dediğimiz şey. İşte aslında ben kendimi anlıyorsam karşımdaki kişiyi de anlıyorum. Kendimle empati kurabiliyorsam karşımdaki kişiyle de empati kurabiliyorum ve dolayısıyla da ilişki ister istemez hem köklü gidiyor hem anlayış çerçevesi içerisinde giriyor. Ve zaten de kadın kendisinde derinleştikçe, kendisini bildikçe karşıdaki yanındaki erkeğin evinde, yani evli olduğu, ilişkisi olduğu kişinin ne hissettiğini, o derinliği çok iyi biliyor, çok iyi hissediyor ve ona göre artık ilişkisini yürütüyor ya da dönüştürmesi gereken şeyleri dönüştürüyor kendisinde. Zaten kadın dönüştükçe eşi de çocuğu da otomatikmen en güzel hallerine dönüşmeye başlıyor. Çünkü kadın kendisinde o erilliği halen yaşıyorsa, o sertliği yaşıyorsa, eril gibi davranmaya, mükemmel güçlü olmaya çalışıyorsa, o yüzden de evde bir kadının olduğu ya da dişinin olduğu fark edilmiyor. Dolayısıyla da erkek erkekle, eril erille böyle hep bir sürtüşme, hep bir tartışma, hep bir kaos içerisinde bir ilişki ve mutsuzluk dolayısıyla ve birbirlerini anlamama gibi durum söz konusu. Çünkü erkeğin doğası farklıdır, kadının doğası farklıdır. O yüzden kadının doğası ne kadar zarif ve şifacıysa erkeğin doğası da bir o kadar da madde dünyayla bağlantılı olup güç, güven ve o sarıp sarmalama gibi bir özelliği var. O yüzden bunları alabilmeyi de kadın bilmesi gerekiyor. O yüzden kadın erkeği sarıp sarmalar dişiliğiyle, erkek de erilliğiyle sarıp sarmalar kadınına. Öyle diyeyim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. 22'si ile 26'sında başlayacak, Mayıs ayında başlayacak eğitimlerime de bilgeinsanokulu@gmail.com'a yazarak, mail adresime yazarak oradan başvuruda bulunabilirsiniz. Ve eğitimlerimizi sabahtan akşama kadar 5 gün boyunca online bir şekilde sizinle birlikte devam ettireceğiz. İyi günler diliyorum, iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.